Menenjit nasıl bir hastalıktır? Biraz bahsedebilir misiniz?
Menenjit bizim meninx dediğimiz beyin ve omuriliği saran zarlarımız var. Bu zarların iltihaplanması oranın enfeksiyonla dolması anlamına geliyor aslında. Buna bazen virüsler, bazen bakteriler, bazen parazit dediğimiz mikroorganizmaların sebep olduğu bir hastalık türü.
Menenjitten peki korunmak mümkün müdür?
Tabii öncelikle en önde gelen bizim korunma için önerdiğimiz şey aşı. Aşılama bizim menenjit açısından en güvendiğimiz limanımız aslında. Tabii ki hani diğer salgın hastalıklarda olduğu gibi işte hijyene dikkat etmek, mesafeye dikkat etmek, ortamın havalanmasını sağlamak gibi önlemler de var ama bizim temel yapı taşımız aşı.
Peki aşı için bilgi ve hizmet almak amacıyla nereye başvurmak gerekiyor? Özellikle de Aile Hekimleri Dernekleri Federasyon'un halkımızı bilinçlendirmek için hayata geçirdiği bir web sitesi de aynı zamanda var.
Evet.
Birazcık da buradan bahsedelim.
Evet, şimdi ülkemizde uzun yıllardır aile hekimliği uygulaması var. Bu tür aşı ile ilgili, çocuk gelişimi ile ilgili, salgın hastalıklarla ilgili temel aslında bilgi alınacak yer aile sağlığı merkezleri ve oradaki aile hekimlerimiz. Ama ailenin çocuğunun takip olduğu bir çocuk hastalıkları uzmanı varsa buradan da bilgi alabilir.
Evet.
Toplum sağlığı merkezinden de bilgi alabilir. Öncelikle takipli olduğu hekimden bu tür bilgiyi alabilirse, çünkü çocuğu tanıyan, aileyi tanıyan, daha önceki aşılarını bilen bu hekimler olduğu için devamlılığını sağlamak da onların kontrolünde olması gereken bir durum. Aşı ile ilgili aslında federasyon olarak biz federasyonun bilim komisyonu olarak çok emek veriyoruz. Bununla ilgili siteler, bilgilendirme toplantıları düzenliyoruz. Bittin Sen Menenjit ismiyle bir site kurduk. Bunun içerisinde halktan gelen, hastalarımızdan gelen sorulara yanıtlar oluşturmaya çalıştık bu bilim komisyonuyla. Burada ayrıntılı olarak tamamına ulaşabilir aslında kişiler. Tabii ki önceliğimiz yine hekimlerimizden bu konu hakkında bilgi almaları.
Aşı demişken çocukluk çağı aşılarını yaptırmanın öneminden bir kez daha bahsedelim dilerseniz.
Evet, yani özellikle ülkemizdeki salgınları düşündüğümüz zaman çocukluk çağı aşıları anlamında bizim ülkemizin belirlediği bir program var aslında. Ulusal Bağışıklama Programı dediğimiz. Bu program bünyesinde aslında birçok hastalığa yönelik biz aşıları daha çocukluk çağında yapıyoruz. Bunun kapsamı dışında olan özel aşılar da var ama genellikle karşımıza çıkan hastalıkları, toplum sağlığını koruyabilmek adına Sağlık Bakanlığımızda bir bilim komisyonu var. Bu bilim komisyonu sayesinde de bu aşılamalar yapılabiliyor.
Peki şöyle bakalım, menenjit riskini azaltmak için neler yapabiliriz? Bir de sonrasında tabii ki menenjitin tedavisini konuşalım.
Evet, şimdi şöyle, menenjit dedik ki işte bizim için korumada en önemli şey aşı.
Risk.
Çünkü özellikle meningokoksik menenjit dediğimiz bakterilere bağlı olan menenjitlerde siz çok erken saptayamıyorsunuz bu rahatsızlığı. Çünkü hastalığın ilk belirtileri diğer virüs hastalıkları gibi, salgın hastalıkları gibi bir ateşle çıkabiliyor, bulantı kusmayla çıkabiliyor, çocukta rahatsızlık olabiliyor. Bunlar müphem bulgular, yani birçok hastalıkta görülen bulgular ve ortalama 12 saat kaybetmemize neden oluyor bu bulgular. Ancak 19. saate doğru aslında döküntüler oluşursa, vücutta kasılma gibi şeyler oluşabilirse biz biraz daha menenjit lehine değerlendirebiliyoruz ve o zaman daha ayrıntılı tedavi sürecine başlıyoruz. Orada da tabii bakteriyel menenjitlerde özellikle antibiyoterapiler, antibiyotikler devreye giriyor. Hastanede yatarak bir tedavisinin yapılması gerekiyor. Çünkü bu tedavi yapılmasına rağmen kayıplarımız çok fazla. Yani tedavi olsa bile 10 çocuğumuzun bir tanesini kaybedebiliyoruz bu hastalıktan.
Evet.
O yüzden de çok dikkatli olmakta fayda var. Tedavi başlanmadığı zaman da 6 çocuğumuzdan birini bu rahatsızlıktan kaybedebiliyoruz.
Allah.
O yüzden de öncelikle ailelerimizin yapacağı, evet bunun antibiyotik tedavisi var diye rahata kapılmak yerine, hayır tedavi olsa bile kayıp oranı çok yüksek, benim mutlaka çocuğumu aşılıyorum diyebilmesi gerekiyor.
Aşılamam gerekiyor. Tedavi olsa bile, yani başarılı bir şekilde tedavi olsa bile kalıcı rahatsızlıklara yol açma riskinden birazcık bahsedelim. Böyle bir risk var.
Evet.
Peki nasıl bir kalıcı rahatsızlık?
Şöyle, ülkemizde en sık 1 yaşın altında görülüyor aslında menenjit. Çocuk hastaneye yattığında, bebeğimiz hastaneye yattığında da bu hastalığa bağlı böbrek yetmezliğinden tutun da sinir sistemini ilgilendiren bir sürü komplikasyon oluşuyor. Bazen çocuğun bir uzvunu kesmek zorunda kalıyoruz.
Ay.
Yani çok aslında dramatik bir süreci var bu hastalık kişiye bulaştığı zaman. O yüzden de bu tür şeyler olmasa bile çocuğun yaşı ilerledikçe sinir sisteminde yaşanan bu hasardan dolayı zeka gerilikleri görülebiliyor. İşitme kayıpları görülebiliyor, böbrek yetmezliği görülebiliyor. Uzuv kayıpları az önce söylediğim gibi görülebiliyor. O yüzden de sadece tedavisine değil, öncelikle bu hastalığın hastalıkla karşılaşmamak için aşılamanın önemini ailelerde vurgulamaya çalışıyoruz bizler de.
Aşıların yan etkilerinden korkmalı mıyız diye o zaman sorayım. Bu kadar önemli bir hastalıkta özellikle de mesela çocukluk çağı aşılarıyla bu zamana kadar biz hangi hastalıkları önledik veyahut da azaldık diye de konuşmalıyız.
Evet, şöyle ilk sorunuzdan başlayayım, yan etkilerden.
Yan etkiler.
Şimdi aşı bizim korktuğumuz ciddi bir yan etkisi olan bir koruma yöntemi değil.
Bu nedenle hele ki hastalığı düşündüğümüz zaman çok basit şeyler. Yani aşıyı yaptığınız yerde 2-3 günde geçen bir kızarıklık olabiliyor. Hafif bir ateş olabiliyor çocukta. Bazen huzursuzluk olabiliyor. Bunlar kabul edilebilir yan etkiler olarak biz değerlendiriyoruz bunları. Ciddi bir yan etkiyle karşı karşıya kalmadığımız için de kar zarar terazisine koyduğunuz zaman burası çok ağır basıyor. Bu nedenle mutlaka aşıyı öneriyoruz.
Hı hı.
İkinci sorunuz neydi?
Çocukluk çağı aşılarıyla bu zamana kadar bunları yaptırarak hangi hastalıkları önledik veyahut da aza indirgedik?
Evet. Tüm dünyayı düşünecek olursak aslında çiçeği eradike ettik.
Evet.
Eradike etmek demek ne demek? Tüm dünyadan çiçek hastalığı silindi mesela.
Evet. Silindi, değil mi?
Sadece bir laboratuvarda var bu. Neden? O da onların görüşüne göre hiçbir canlının tamamen dünyadan, evrenden gönderilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu nedenle de laboratuvarda tutuyorlar. Ama biz sağlık camiası olarak tüm dünyadan eradike ettik diyebiliyoruz. Bunun yanı sıra ülkemizde polioda çok ciddi yol aldık. Neredeyse eradikasyona yakın bir sürece geldik.
Hı hı.
Kızamıkla ilgili oranlarımız çok iyi durumda. %70-75'ler bandına kadar biz kızamığı kontrol altına alabildik.
Hı hı.
Bunların tamamı da aşı sayesinde olabildi.
Menenjite karşı şu an ulusal aşı takviminde bir aşı var mı? Bulunuyor mu?
Evet. Ulusal aşı takvimimizde yani şöyle hani ilk başta bahsettiğim işte pneumokok gibi, hemofilus influenza gibi bazı bakteriler de menenjite yol açabiliyor. Bazı virüsler de yol açabiliyor. Bunlara yönelik ulusal bağışıklama programımız da var.
Hmm.
Ama bunları kapsamayan aşılar da var. Onlar özel aşılar olarak geçiyor. Bu konuyla ilgili zaten aileler aile hekimine ya da pediatri uzmanına, çocuk hastalıkları uzmanına başvurursa çocuğu tanıyan onlar, aileyi tanıyan onlar olduğu için zaten doğru yönlendirmeyi yapacaklardır.
Evet. Menenjit vakaları ile ilgili şu an elimizde nasıl bilgiler var? Artış gösterdiğini görüyor muyuz? Ve eğer böyle bir dönem olduğu zaman mesela toplumdan ne tür tedbirler almalıyız? Bir kez daha aşının altını çizeceğiz herhalde.
Şöyle, evet şöyle yani oranımız aslında yüksek. Dünyaya göre Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyada görülen menenjit vakalarıyla bizim ülkemizdeki vakaları karşılaştırdığımızda bizim ülkemizin oranı 2-3 kat daha fazla dünyaya göre. Bu neden özellikle de 1 yaşın altında 5 yaşına kadar olan dönem bizim için çok riskli bir dönem.
Hı hı.
Bu dönemde çok dikkatli olmak gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.